Şu an zillete mahkum mu, mahpus mu kaldık diyeyim, yoksa zillete biz mi hükmediyoruz? Bu dünyada ya iyisin ya da kötü. Dayı, bunun başka hiçbir yolu yok. Ben arada oynayayım, yok ben vasıtayım. Vallahi sen yalan söylüyorsun, billahi sen yalan söylüyorsun. Eğer ki davan uğruna her kıldığın namazda Doğu Türkistan'da bulunan, Filistin'de bulunan kardeşlerine dua etmiyorsan sen kendi davanın ehli değilsin ve davan da senin değildir. Bakın vallahi zalim olan kimseler için elim verici bir azap vardır. Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde İttekû zulme fe inne zulme zulumâtun yevmel kıyameti diye bir ifade söylüyor. Ne demek istiyor biliyor musunuz? Diyor ki ittekû zulme, zulümden sakın. Bakın zulümden sakın. Niye peki? Fe inne zulme zulumatun yevmel kıyameti. Çünkü muhakkak ki zulüm kıyamet gününde bizim için karanlıktır. Ya biz yolumuzu niye şaşalım Allah aşkına ya? Ve bununla beraber hani zalim olmak için illaki birilerini öldürmek gerekmiyor. Sen öldüren kişiye eğer ki onun penceresiyle bakıyorsan, mazlumlara zulüm penceresinden bakıyorsan bu demek odur ki sen de zalimsin kardeşim ya. Bu bu kadar basit mi ya Allah aşkına ya? Sen bilmez misin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Medine'de bulunan bir kadına Beni Kaynuka kabilesinden bir kişinin kadına teşebbüste bulunması üzerine o Medine'de bulunan Beni Kaynuka kabilesini ihraç etmiştir Allah aşkına ya. Bir kadın için, bir kadın için. Bizim burada günde binlerce insan ölüyor. Biz artık gözümüzle çok büyütmüşüz bu dünya zevklerini. Hiçbir şey aldırmıyoruz ya. Vallahi öyle olmaması gerekir. Billahi öyle olmaması gerekir. Yani demek istiyorum ki zalim olmak için illaki birilerine zulmetmek gerekmiyor. Mazlumun hakkına sahip çıkmazsan ve keza zalime karşı sessiz olursan bile aynı şekilde sen zalim olmuş oluyorsun. Ya vallahi ben İsraillilerle aynı cehenneme, Yahudilerle aynı cehenneme girmeyi istemiyorum. En azından onlarla beraber aynı sebepten ötürü cehenneme girmek istemiyorum. Onların yapmış olduğu şey nedir? Onlar Filistinlilere vuruyorlar. Biz ise onların üretmiş oldukları şeyleri, eşyaları yiyip tüketiyoruz ki onlar daha iyi vursun diye. Böyle değil mi? Biz kendi penceremizden bakmıyoruz ki. Sadece kendi nefsi duygularımızın istediği şekilde ilerliyoruz. İstediği şekilde nefsimize veriyoruz. Ondan öte hiçbir şey yapmıyoruz. Yani sen en son hangi namazında Filistinlilere dua ettin kardeşim? En son ne zaman dua ettin sen Filistinlilere? Normalde biz Müslümanlar o kadar şanslıyız ki, yani biz Müslüman olma haysiyetiyle o kadar şanslıyız ki, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde buyuruyorlar ki Allahu Teala bana irfa ra'seke ya Muhammed dedi. Ben de başımı kaldırdım. Ve kul yusma leke. Söyle ki, istediklerini söyle ki bizim tarafımızdan işitilsin. Ve sel tu'teleke. İste ki bizden, bizim tarafımızdan istediğin şeyler sana verilsin. Veşfe tuşeffa. Şefaat et ki bizim tarafımızdan senin şefaat etmiş olduğun kişi müşeffa olunsun. Yani şefaatkar olunsun kendisi.
Hz. Muhammed hadisin devamında feekulu ya Rabbi ümmeti ümmeti. Ey Rabbim, ben ümmetimi istiyorum, ümmetimi, yani ümmetimin başlanmasını istiyorum diyor Efendimiz Aleyhisselam. Kendisi o kadar büyük bir makamda ki biz dünya sahibi olan bizler, yani deniyet manasında olan tabii ki de, deniyet manasında olan bizler, bizleri cennette bulmak istiyor Efendimiz. Ve biz ona layık mıyız acaba? Neyse, hadisin devamında Allahu Teala Hazreti Muhammed'e intalik fe ahric men kana fi kalbihi edna ve edna ve edna miskale zerreti hardelin min imanin fe ahrichu minen nar. Diyor git bak kimin kalbinde imana dair bir zerre bir alamet bulunursa git onu cehennemden çıkar cennete kat. Biz anlıyor muyuz şu an? Efendimizin makamul mahmud dedikleri, Efendimiz için büyük sevilen makam dedikleri o şefaat makamının değerini anlıyor muyuz biz? Umarım anlayanlardan oluruz. İşte benim şu an neye bağlamaya çalışıyorum anlıyor musunuz acaba? Ben de demeye çalışıyorum ki bizim normal az önce okumuş olduğum hadis وَمَا لِلظَّالِم۪ينَ مِنْ حَم۪يمٍ وَلَا شَف۪يعٍ يُطَاعُ. Kıyamet gününde zalim olan kimseler için ne bir hamim yani dost akraba vardır, o ne de bir şefi' vardır. Yani ehli şefaat vardır. Yani ona şefaat edebilecek hiç kimse yoktur. Hiç kimse. O zaman Efendimizin hadisinde geçen Müslüman gruplarından bu zalimler müstesnadır. Yani o zalimler bu kazanca erişemiyorlar.